Bugün Minecraft oynuyorum ama grafiklerim rastgele değişiyor. Çok gerçekçi, 1x1 ve dahası. En beğendiklerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umarım eğlenirsiniz, iyi seyirler. Normal grafiklerle başlıyoruz. Şimdi Ladin Ormanı'nda doğdum. Klasik bir şekilde başlayacağım. Tamamdır, taş eşyalara geçtim ve şu ana kadar grafiklerim değişmedi. Aa, tavşan için. Aa, tavşan öldüyse burada etrafta tilki de vardır diyecektim. Tilkiyi gördüm. Aa, köy. Tamam, çok iyi. Şurayı bir lootlayayım. Hop, beleş yatak. Adamların evinde darma duman ettik ama olsun. Çaldım abi, sağ ol. Aa, abi grafiklerim değişti. Bakalım ne olacak. Lan. Aa, 8x oldu. Grafiklerim bayağı kötüleşti yalnız şu an. Her şey aşırı kalitesiz. Elimde kocaman duruyor abi. Neyse, bununla idare edeceğim <laughs> değişene kadar. Kedi evcilleştirmek istiyorum. Abi balık nereden bulacağım? Yalnız envanterimdeki hiçbir şeyin ne olduğunu anlayamıyorum. Hop, şuradan girdim, tamam. Aa, bunlar ne işime yarayacak ki? Tamam. Abi zırhlarım da çok kötü duruyor. Kedi evcilleştiremeyecek miyim şimdi? Ah, ah, domuzun gözleri çok tatlı. Ya abi yemeğe ihtiyacım var ama. Kimse bir şey görmedi. Artık bu köyde yapabileceğim bir şey kalmadı. Kedi evcilleştiremiyorum zaten. Şu an çok moralim bozuldu. Keşke kedi evcilleştirebilseydim. Hazır mısınız? Uf. Uf. Yalnız çok iyi drift atıyorum. Domuzların gözleri çok tatlı yalnız. Aa, ağaçlarda çiçekler var lan. Bir de bazı yerlerde taşlar var. Çok tatlı duruyor ama pack'in kalitesi kötü. Oyunun kalitesini bayağı düşürüyor. Bunları kırınca bir şey düşmüyor. Normal görüntü sadece. Aa, lan grafikler yine değişti. Bu sefer ne oldu? Bir dakika. Bir dakika. Aa, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bu eski Minecraft grafiklerine döndü. 1.14'te grafik güncellemesi gelmişti. Ondan önceki grafikler. Eski grafikler. Abi bence çok güzel. Bir nostalji yaşattı. Aa, sen niye yalnızsın? Abi ne oldu? Bir dakika, hiçbir şey göremiyorum. Yo. Ciddi misin? Ne? Bir dakika, bilgisayardan bir sesler geliyor. Tamam, hayattayım. Yalnız bu ne? Aşırı kaliteli. Of. Üf yalnız. Bir dakika. Ne? Bu Minecraft olamaz abi. Ben inanmıyorum. Abi suyun güzelliğine bakın. Uf, aşırı iyi. Yalnız bu şu an Minecraft olamaz.
Ağaçların yaprakları aşırı güzel. Ne? Meşale lamba gibi duruyor. Abi yapraklardan yansıyan ışıklar. Lan! Ah korktum. Ah! Ah! Şu yansıyan ışık. Abi ben bir öncekinde kalmak istiyordum. Az önceki aşırı güzeldi. Neyse umarım bir daha gelir. Bir dakika, bundaki farklılık ne? Bu klasik Minecraft peki mi? Çok güzel. Abi bir dakika lan. 3D modellemeler de aşırı güzel. Bu normal survival oynarken de kullanılır ve bu o kadar fazla sistem gereksinim isteyeceğini düşünmüyorum. Bu da çok tatlı bu arada. Şöyle hemen zırh çekeceğim. Oo çok güzel duruyor. Bu arada iskeletten ya... Oha, yayın canı full. Aa, bunlar bile 3 boyutlu. Abi ben bu peki çok beğendim. Şu köşeler 3 boyut aşırı iyi. Bir dakika bir dakika. Abi bu çok güzel duruyor yalnız. Abi yavrusu var. Neyse. Hazır gece oluyor, şöyle bir şey yapmayı istiyorum. Bu odunları bir toplayacağım. Bence burası çok tatlı oldu. Tamam, şimdi biraz burada mola verebilirim. Hayır. Ciddi olamaz. Hayır. Hayır. Bu ne? Abi ciddi olamazsın. Bu ne? Her şey 1x1. Hiçbir şey belli olmuyor. 8x8'e şükretmem lazımdı. <laughs> Hayır. Ben bu minik kulübemi RTX moduyla görmeyi isterdim ama olmadı. Minik kulübemi toparlayıp gidiyorum. Şu an moralim bozuldu. Bu ne ya? Tek 1x1 olmayan şey pelerinim herhalde. Abi balıklar bile 1x1. Bunlar ne? Oha! Gelincik mi? Bence lav göleti bulamayacağım, o yüzden madene doğru aşağı dimdik kazsam mı? Bence denemekten zarar gelmez. Kesin bir şey çıkacak ve öleceğim. Ha, tamam. Bir yer buldum ama umarım lav vardır buralarda. Yo, burada yok. Bu arada grafiklerim neden değişmedi? 1x1 ile oynamak gerçekten aşırı zor. Ben bu şekilde Nether'a gidemem ve lav buldum. Suyun içini niye göremiyorum? Tamam, yaptım. Çakmak taşı çıktı. Demirle birleştiriyorum ve Nether'a gidebiliyorum ama ben bu grafiklerle Nether'a geçmeyi istemiyorum. Mecburen geçeceğim. Hadi bakalım bakalım bu ne? Bu ne?
Of, çok korktum. Abi, of. Peki bu ne? Ha, bu ateş. Bu ne? Pigman. Bu kuartz büyük ihtimal. Tamam. Kızıl orman. O lan. Kimse bir şey görmedi. Lan bana dönük müydü bu? Göndereni yere ez. Ya ben 1x1'de bile proyum arkadaş ya. Sizce de iskeletler endermenler gibi durmuyorlar mı? Bu halleriyle. Lan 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 lan. Sonunda. Abi sonunda grafikler değişti. Ney? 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 Bu ne? Abi grafiklerim Paint'ten yapılmış bir şekilde şu anda. Paint Minecraft. Ama bence çok tatlı. Abi, bu grafikler efsane, ben bunlara bayıldım. Çok tatlı duruyor. Lan lan. Ah tamam, buldum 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 buldum. Aa, o kadar döndüm dolandım sonunda buldum, tamam. Altın göğüslük alayım. Kırılma efekti gayet iyi yapılmış yalnız. Bu bayağı hoşuma gitti. Oh. Aa! Yalnız Blaze'lerin yüzleri çok tatlı. Aa, ama hiç de tatlı değiller. Hayır. Ah! Ha! Şuradaki Blaze ne yapıyor orada ya? Ah! Bastion. Tamam, çok iyi. Burayı da bir lootlarım. İlk önce ama seni bir indireyim. Şu sandıkları aşağıdan bir lootlasam, şunlara hiç bulaşmadan kaçsam çok güzel olur. Of abi tamam. Şimdi tam sandıkların altını bulmam lazım. Ah ah ah. Tamam. Ben bu elemanlara altın atayım, Ender Pearl atmalarını bekleyeyim. Çok zekice bence. Sanki hiç kimse yapmıyormuş gibi. Neyse tamam, planım bu. Ah! Ah! Git. Bu ne?
Bir dakika. Çok garip. Bu ne? Aşırı garip bir şey lan bu. Dur, meşale böyle bir şey. Tamam. Duvarda böyle. Kazma niye silah? Bir kere onu anlamadım. Sonra yay, tamam, yay çok güzel bu arada. Ve kalkan da bayağı güzel olmuş. Zırhım. Zırhım neden asker gibi? Bunların hepsi sorulması gerekiyor. Kömür neden mikrodalga şeklinde? Yo, fırına bir bakacağım, mikrodalga şeklinde. Fırın fırın gibi. Blaze çubuğu neden ekmekçi küreği? Patates favorim. Patates favorim. Abi çok güzel. Patates. Her şey gerçekçi yapmaya çalışmışlar ama bence çok da güzel değil. Bir de bunların elindekiler ışın kılıcı. Bakayım Ender Pearl atmışlar mı? Aa, şu Ender Pearl mü? Tamam, Ender Pearl 4 tane iyi. Bloklar gerçekten güzel olmuş, blok modellemeleri, ama bu üstümdeki şeylerin modellemeleri gerçekten komik. Ve bu arada balta da çok güzel duruyor. Grafiklerim tekrar değişti ve bu sanki daha düz, böyle klasiğe yakın ama birazcık daha temizlenmiş hali gibi. Bence bu arada bu çok güzel. Bakalım bakalım bugün arkadaşlarımız bizim için neler biriktirmişler. Bir dakika, hiç Ender Pearl yok mu? Aa, şu tarafta var. <gasps> Ender Pearl, tamam. Abi lütfen. Yes! Arkadaşlar size yaptığımız bu ticaret için çok teşekkür ederim. Onun karşılığında böyle teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Çok güzel. Bu grafikler çok güzel. Gerçekten düz ve sade. Bunlarla oynanır. Yani diğerleriyle de oynanır ama yani onlar gerçekten sistemleri zorlayabilir veya oyunu karmaşıklaştırabiliyor. Hayır. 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 Ciddi olamazsın. Bunun hangisi olduğunu büyük ihtimal hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. Minecraft'ın alfa görüntüsü. Eski texture pack. İneklerin boynuzları var. Sesler falan da çok eski. Kırık taşın görüntüsüne bakın. Geçmişe dönmüş gibiyim. Çok güzel. Eskiden oyunun grafikleri baya kötüymüş yani, görebiliyorsunuz. Bence bu renk gerçekten çimene yakışmıyor. Veya bu çakıl görüntüsüne rastgele renkler atmışlar ama şu an bunu kullanmak gerçekten çok hoş hissettiriyor. Hop. Yalnız ne yetenekliyim ya. Ne? Ne? Bu ses benim çocukluğum. Gerçekten ilk Minecraft'a başladığım zamanlarda bu sesle dalga geçiyordum. Hep böyle kendi ağzımla yapmaya çalışıyordum. Bir daha duymak istiyorum. Bir dakika, bir şey soracağım. Suyun altında neden çimen var? Ve suya dalma sesi. Kapı sesi, durun. Kapı sesi. Ve bir şey fark ettim. Tüm odunlar fark ettiyseniz meşe odunu gibi duruyor. Çünkü oyunun ilk sürümlerinde meşe odunundan başka bir şey yoktu. Normalde bu, bakın, biri meşe odunu, biri koyu meşe kütüğü. İkisinin birbirinden farkı yok çünkü oyunun en başlarında koyu meşe kütüğü falan yoktu. Hepsi sadece meşe odunuydu.
Benim hatırladığım ses bu değildi. Gelirse koyacağım sesini. Ve bunlar yosunları çimen mi yapmışlar? Bir dakika, grafiklerim değişti ve bu ne? Abi yağmur damlalarını bile yapmış herifler. Zırhımdaki parlama. Güneş açsa keşke. Ah be. Of. Bunu hep unutuyorum. Tamam. Çok güzel değil mi? Abi hayran kaldım ben. Yalnız bu diğerinden daha gerçekçi. Zırhımda olan yansımalar falan. Bu diğerinden daha iyi. Tamamdır, hazırım. Ve gidiyorum. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Ve lan. Ne? Bir dakika, ne oluyor? Sanırım o güzel görüntü End'de bozuluyor. Acilen şeyin değişmesi lazım, yoksa ben böyle nasıl oynayacağım orasını bilmiyorum. Bence kurtulan eşyalarım idare eder. Şimdi sıra ejderha gününü göstermekte. Yes! <laughs>